Oyuncular ne yapıyor videosuna tabii ki de Tyler Posey ile başlayacağız. Oğlum ben Tyler Posey'in Hızlı ve Öfkeli'nin animasyon filminin başrolünde oynadığını bilmiyordum mesela. Oynuyormuş abi adam. Onun dışında müzik kariyeriyle devam ediyor. Aynı şekilde müzik müziklere solo olarak devam ediyor. Grubu terk etmiş. Onun dışında zaten Teen Wolf Movie yaptı en son zamanlarda. Şimdi TikTok'ta yayın falan yapıyor. TikTok'ta bir şeyler yapıyor. Anlamadım ben de. Evet, Derek bir hediye gönderdi. Sağ olasın, var olasın kardeşim. Arkadaşlar Teen Wolf yedinci sezonu soruyorsunuz. Vallahi para atın, hediye atın. Vallahi yapacağız ya. Para lazım bize oğlum bunu yapmak için. Hadi ciğerlerim benim kardeşlerim. Hayırsız evlat geldi gençler. Dylan O'Brien. Abi Dylan O'Brien e, artık piyasadaki en baba oyunculardan bir tanesi. Hollywood'un aradığı oyunculardan bir tanesi ki zaten kendisi de öyle her dizide, filmde, yapımda oynamıyor. Özellikle seçiyor. Ama Dylan e, büyük patladı. Nasıl büyük patladı? Şöyle söyleyeyim. Dylan'ın e, trans bir kardeşi var. Eşcinsel bir kardeşi var. Ve yakın zamanda da eşcinsel olduğu bir e, yapımda oynayacak kendisi. Öyle bir teklif almış. Şu anda bu sene içerisinde çekimlerine başlayacaklar. Ama şöyle bir durum var. Kendisi eşcinsel kardeşi hakkında konuştuğunda şöyle bir bahiste geçiyor. Şöyle bir konudan geçiyor. Benim eşcinsel bir kardeşim var. Onun varlığı sayesinde daha derin bir e, anlam kazandı benim için eşcinsellik gibisinden bir açıklama yapıyor. E, her şey güzel buraya kadar. Kamuoyunun takdirini kazanıyor. Sonrasında ne oluyor? Kardeşi bunu patlatıyor. Bir kardeşi bir röportaj yapıyor. Diyor ki ben e, cinsiyet değiştirme ameliyatı olduğum zaman e, abim ne beni aradı, ne sordu, ne etti. Yani beni aslında eşcinsel olduğum için desteklemeyen birisi diye bir laf ortaya atıyor. Bu dediği lafla beraber Dylan'ın da o söylemiş olduğu lafı yalanlamış oluyor, patlatmış oluyor. Şu anda e, Amerika'da özellikle ciddi anlamda bir transfobik e, damgası vurulmuş durumda kendisine. İlerleyen zamanlarda projeleri nasıl etkiler bilemeyiz. Ama tabii uygunsuz bir davranış. İkinci olarak e, bizim gariban Scott McCall abimize, Tyler Posey'e de arada bir araya bir mesafe koyduğunu da biliyoruz. Yani Tyler Posey'in dediğine göre e, mesajlara görüldü atıyormuş, cevap vermiyormuş. Yani tabii neler yaşandığını bilemeyiz ikisi arasında, ancak tabii ki de hoş şeyler değil bunlar. Dylan'ı da şahsen tanımam, Tyler'ı da şahsen tanımam ama Tyler benim dayımın oğlu gibi sevdiğim bir adamdır malumunuz. Ee, Dylan'ın bu yapmış olduğu hareketler bir değil iki değil. Yani e, bilmiyorum. Son zamanlarda yapmış olduğu hareketlerden kaynaklı biraz gözümden düştü. Benim şahsi düşüncem böyle. Ama star mı star. Ee, ikinci olarak her geçen günde daha güzel, daha popüler yapımlarda başrollük teklifleri gidiyor kendisine. Yani şu anda o Teen Wolf'tan çıkıp en baba popülerliğe ulaşan adam hangisi diyorsanız Dylan'dır muhtemelen. Ayıp ettim be Dylan baba ya. Ayıp ettim be ciğerim.
Gelelim Holland Roden'a, yani Lydia Martin'e. Abi Lydia da Teen Wolf'un gölgesi-, gölgesinde kalmış olan oyunculardan bir tanesi. Yani birkaç tane, e, yapımda oynadı o zamandan bu zamana. E, birkaç korku yapımında oynadı. Korku ve gerilim filmlerinde oynadı. Lakin her zaman Teen Wolf'taki karakteriyle anıldı ve onun üzerinde de bir iş yapamadı maalesef. Bugünlerde genel olarak, e, influencerlık üzerinden, e, Instagram üzerinde takipçileriyle fazla vakit geçiriyor. Ama şöyle bir gerçek var. Yani Lydia diye sesleneceğim. Lydia'nın, e, çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi, özellikle Suriye İç Savaşı için gerçekten seferberlik ilan etti bu kadın. Yani Suriye İç Savaşı'ndaki farkındalık için, Gazze'deki, e, savaşın vermiş olduğu tahribatın farkındalığı için sosyal medyada gerçekten gönül elçiliği yaptı. Ee, Ukrayna Savaşı keza aynı şekilde, Gazze'dir, İsrail'dir. Nerede bir gariban, bir mazlumun ezildiğini gördüğü zaman bir storiesini esirgemedi ablam, sağ olsun, canımdır ciğerimdir. Benim için de apayrı bir yeri vardır. Aslan ablam benim. Onun da başarılarının devamını diliyoruz. Umarım güzel güzel filmlerde, güzel güzel yapımlarda onu tekrardan görürüz. Gelelim Tyler Hoechlin'e, Derek Hale'ımıza. Memleketin abisi kendisi, mahallenin abisi. Gerçekten filmdeki en canavar cazibeye sahip, karizma ve yakışıklılığın bir arada bulunan nadir adamlardan bir tanesi. Diziye katmış olduğu olağanüstü bir etki var. Bunu herkes kabul edebilir. Aynı zamanda o da gerçekten Teen Wolf'tan patlayıp çok yüksek yerlere gelen oyunculardan bir tanesi. iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi dört senesine kadar Superman and Lois dizisinde Superman rolüyle oynadı. Bu gerçekten üst seviye bir durum. Arkadaşlar Superman diyoruz, anladın mı? Ya Hollywood'un en baba karakterlerinden bir tanesini Derek Hale oynadı. Yani bizim Tyler'ımız oynadı. Boru değil. Ve yeni projeleri de var. D C evreniyle alakalı bağlantılı projeleri var. Yani bu evren daha da genişleyecek ve D C Marvel temasında artık bu yürüyüp gidecek. Son, e, malumunuz Teen Wolf filminde de çok dramatik ve etkili bir, e, sahnesi vardı. Kendisi, e, True Alpha oldu. Her ne kadar True Alpha yüz yılda bir geliyor diye bize söylemiş olsalar bile Scott'la beraber beyefendiyi de True Alpha yaptık. Ne yalan söyleyeyim, güzel sahneydi. O da yani çok yüksek bir popülariteye sahip olmasına rağmen Teen Wolf filmine geldi. Ve gelmesi için de muhtemelen iyi para bayılmışlardır diye düşünüyorum. Ama Derek'i her ne kadar sevsem de şöyle bir gerçek var abi. Benim gözümdeki gerçek Superman Henry Cavill'dır. Henry Cavill yeryüzünde yaşayan en yakışıklı adamdır benim gözümde. Yani ikisini yan yana koyduğumuz zaman da gerçekten her ne kadar Derek yakışıklı bir adam olsa da Sulu Kuleli Hasan'ın oğlu gibi kalıyor. Bence. Bencesi bu. Henry Cavill'ın yanında. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Derek abimize de, e, yolunda başarılar diliyoruz. Umarım çok daha güzel yapımlarla karşımıza çıkar. Rastgele izlediğimiz bir filmde, dizide karşımıza çıktığı zaman ah be Derek deyip eskileri iade ederiz. Başarıların devamını diliyoruz ona da. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer karakterleri bu videoya gelen ilgi alakaya göre yapacağım. Eğer sen de kendi kurt adam hikayeni yazmak istiyorsan Discord sunucumuza bekliyoruz. Buraya gel ve kendi kurt adam hikayeni yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emre Mccall.